Abi, abi yavaş.
Hayır lan, Kolumu bükme, elim ameliyat.
İyi akşamlar abi. Hayırlı görevler. Abi lütfen.
Aç, abi, abi.
Abi,
Allah belanı versin.
Abi.
İyi akşamlar, saygılar abicim.
Çıktı.
Saatler olsun abicim.
Çok acıdı. Abi, iyi akşamlar. Gel, abi geldik işte burada ne? Aa!
Abicim, ben o Celal pezevengine dedim. O kendi kendine gelin güvey olmuş abicim. Biz kim? Bilal babamızın karısına kızına yan gözle bakmak kim, değil mi?
Kesin ulan! Onu yengenizin namusunu kirletirken düşünseydiniz.
Ki? Ben mi? Ben bakireyim abi. Sizin kızı bu Altan kirletti. Değil mi Altan, anlat.
Evet ben kirletmedim. Ne demek ben kirlettim abi? Benim elime daha kız eli değmedi. Esas ben bakireyim.
Oğlum sussanız lan. Aa, Hayati ne haber?
Allah senin belanı versin Gürkan.
Herkes de başına geleni benden biliyor birader ya.
Arkadaşlar, hepimiz hayatta aynı şeylerin hayalini kuruyoruz. Sakin, mutlu bir hayat. Huzurlu bir aile ortamı. Güvenebileceğimiz arkadaşlar. kırk metrelik bir tekne. Kort d'Azur'da yazlık. Şöyle bir jacuzzi dolusu güzel hatun. Ama siz benim hayalimde yoksunuz. Niye? Siz kimsiniz arkadaşlar?
Ben Gürkan.
Altan abi.
Siz kimsiniz ulan? He?
Abi senin kızı bu Altan sikti. Benim durumla bir alakam yok. Hiçbir şekilde görmedim. Altan'ı tuttum getirdim babacığım.
Ne diyorsun lan?
Ne ne diyorum Altancığım? İkimiz birden mi ölelim biraderim? İzin ver bari ben senin arkandan Fatiha okuyayım.
Sen öl, ben okuyayım Fatiha'yı. Sen Fatiha'yı Neden sen ölmüyorsun?
Niye ikimiz ölüyoruz? Böyle destekli çakarım ağzından kan böyle gelir adam üzülür haline.
Sus.
Bilal abi, benim kafam biraz kan topladı da. Adamları da getirdim. Şimdi benim kimliği versen de ben gitsem ya.
Ya sikerim senin kimliğini lan ben. Kimliğini lan? Amcık. Şimdi gelelim size ırz düşmanları. Oğlum, giyotini güzelce yağladınız mı? Bu yavşakların kafası bir defada koparım.
Bilal abi giyotin nedir? Orta çağda mıyız? Biz vebalı mıyız? Allah'ını seversen ya.
Aynen abi. Orta çağda mıyız? Siz de bizi sikin ödeşelim. İnsan öldürmekle bir yere varamayız.
Sikin bunu abi.
Seni siksinler.
Senin siksinler söyledin.
Ne diyorsunuz oğlum siz?
Ben müsaadenizi alayım. Siz Altan'la görüşün abiciğim. Biraderim galiba yolun sonuna geldik. Hakkını helal et. <laughs>
Yolun sonu seni tanıdığım gündür Gürkan.
Ayıp ama. Bak gider ayak. Rica ediyorum. Hakkımı helal etmem bak.
Helal etme. Ne hakkın var ki benim üstümde?
Nasıl yani?
Ha, ömrümü yedin benim lan.
Bak şurada gider ayak ölürken...
Benim ömrümü yedin.
İntikam sahibinin yemesi gereken bir yemektir Bilal.
Gelelim yarım kalmış şu işimize.
Ananı sikeyim.